Fatih Sultan Mehmet Han, İstanbul'u fethetmesinden sonra İstanbul'un yedi tepesinden birinin üzerine, şehrin en önemli yapılarından biri olan Fatih Camii ve Külliyesi'nin inşasını sağlamıştır. 1463 ile 1470 yılları arasında yapılan bu muazzam külliye içerisinde cami, 16 medrese, Darüşşifa, tabhane, imaret, kütüphane ve hamam bulunmaktadır. Fatih Külliyesi'nin yapıldığı yerde daha önce yıkılmış olan Havariyun Kilisesi olduğu genel kabul görür. Fatih Külliyesi'nin ve camisinin mimarı ise Sinaüddin Yusuf bin Abdullah'tır. Atik Sinan ve Azatlı Sinan olarak da bilinen bu mimarbaşı aslen Rum asıllıdır. İstanbul'un simge yapılarından birini inşa eden mimarbaşı Atik Sinan 1471 yılında hayatını kaybetmiş ve yine Fatih semtinde yaptırdığı mescidin hazire kısmına defnedilmiştir. Mimarbaşı Atik Sinan ölümünden sonra bütün mal varlığını da Fatih'te yaptırdığı bu mescit, zaviye ve okula bağlamıştır. Zaviye ve okul günümüze ulaşmamışsa da Atik Sinan'ın kabrinin bulunduğu mescit günümüze dek ulaşmış ve bitişiğinde bulunan çeşmenin üzerindeki iki kumru kabartması nedeniyle Kumrulu Mescit adıyla meşhur olmuştur. Yeni içeriklerimizi anlık ve güncel olarak takip edebilmek için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilir, beğeni ve paylaşım yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni içeriklerde buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.